Beş küçük maymun yatakta zıplar. Biri yere düşer kafasını çarpar. Anne doktoru arar ve doktor der.
Artık yatakta zıplamak yasak.
Dört küçük maymun yatakta zıplar. Biri yere düşer kafasını çarpar. Anne doktoru arar ve doktor der.
Artık yatakta zıplamak yasak.
Üç küçük maymun yatakta zıplar. Biri yere düşer kafasını çarpar. Anne doktoru arar ve doktor der.
Artık yatakta zıplamak yasak.
İki küçük maymun yatakta zıplar. Biri yere düşer kafasını çarpar. Anne doktoru arar ve doktor der.
Artık yatakta zıplamak yasak.
Bir küçük maymun yatakta zıplar. O da yere düşer kafasını çarpar. Anne doktoru arar ve doktor der.
Artık yatakta zıplamak yasak.
Johnny, Johnny.
Evet baba.
Çikolata mı yedin?
Hayır baba.
Yalan mı bu?
Hayır baba.
Ağzını aç.
Ha ha ha. Abi, abi. Evet kardeşim. Şeker mi yedin? Hayır kardeşim. Yalan mı bu? Hayır kardeşim. Ağzını aç. Ha ha ha.
Tatlım, tatlım.
Evet babacığım.
Dondurma mı yedin?
Hayır baba.
Yalan mı bu?
Hayır baba.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
<laughs> Nefis, nefis. Uh-oh.
Baba, baba.
Evet bebeğim.
Pasta mı yedin?
Hayır bebeğim.
Yalan mı bu?
Hayır bebeğim.
Ağzını aç.
<laughs> Ha ha ha. <laughs>
Oh.
Aşkım, aşkım.
Evet aşkım.
Kek mi yedin?
Hayır aşkım.
Yalan mı bu?
Hayır aşkım.
Ağzını aç. <laughs>
Taşa dikkat et baba.
Oh, nerede? Oh.
<laughs> Hayır, hayır. Sadece şakaydı. <laughs>
Oh balım. Sanırım sana bir hikaye anlatmanın zamanı geldi. Bir çocuk varmış ve çobanmış. Gördüğün en şapşal çocukmuş. Güneşli bir günde nedense komik sanıp bir yalan söylemiş.
Oh, kurt geldi. Oh, kaçın, kaçın. Hızlıca kaçın. Kaç, kaç.
Ve uzaklardan bir çiftçi gelmiş, kurdu kovalamak için. Hani kurt vardı? Hiçbir yerde göremiyorum.
Sadece şaka için yaptım. Eğlenmek için. <laughs>
Hey genç adam, bana sakın bir daha bu şakayı yapma.
Tamam, söz veriyorum.
Sonraki gün öğleden sonra çocuk karar verdi tekrar kandırmaya. Tepeye çıkıp şöyle bağırdı.
Kurt, kurt.
Sadece şaka.
Yardım edin, kurt geldi. Kaçın. Koşun, acele edin. Kaçın, kaçın.
Uzaklardan tekrar çiftçi gelmiş, kurdu tekrar kovalamak için. Burada kurt yok. Bir tane bile.
Sadece şaka yaptım. <laughs>
Hey, Sana demiştim. Bana bir daha bu şakayı yapma.
Tamam, söz veriyorum.
Ama aynı gün öğleden sonra büyük kötü kurt gerçekten geldi. Çiftliğe gelip çocuğu korkuttu. Kuzuları tekrar çalmak için.
Kurt, kaçın, geldi. Kaçın, acele edin. Hadi, hadi, hadi. Gerçekten geldi, kaçın.
Kimse gelmedi etraftan. Kurt çaldı tüm kuzuları. Küçük çocuk çok üzgündü. Çünkü yanlış yaptığını anladı. İşte o an karar verdi.
Bir daha asla yalan söylemeyeceğim.
Hayatta en önemli şey her zaman, her zaman doğru söylemek.
Her zaman, her zaman doğru söylemek. Bu üç küçük domuzun hikayesi, hikayesi, hikayesi.
Hikayesi, hikayesi,
Bu üç küçük domuzun hikayesi, bir varmış bir yokmuş. Bu üç küçük domuzun üç evi varmış, ardarda, ardarda.
ard arda, ard arda.
Üç küçük domuzun üç evi varmış, bir varmış bir yokmuş. Benim evim samandan yapıldı. Benim evim dallardan yapıldı. Benim evim tuğlalardan yapıldı. Oh hayır! Kurt ilk eve geldi ve dedi:
Beni içeri alın, içeri alın.
Hayır, seni asla içeri almam. Hayır, hayır, hayır.
Tamam. <laughs> Şimdi evinizi patlatacağım, patlatacağım, patlatacağım. Şimdi evinizi patlatacağım, patlatacağım.
Oh hayır. Kurt diğer eve geldi ve dedi:
Beni içeri alın, içeri alın.
Hayır, seni asla içeri almam. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi evinizi patlatacağım, patlatacağım, patlatacağım. Şimdi evinizi patlatacağım, patlatacağım.
Oh, hayır.
Kurt son eve geldi ve dedi.
Hayır, seni asla içeri almam. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi evinizi patlatacağım. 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 Şimdi evinizi patlatacağım. Patlatacağım.
Çiftçi kurdu gördü ve dedi.
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Çiftçi kurdu gönderdi ve domuzlar güvende. Bu üç küçük domuzun hikayesi, hikayesi, hikayesi.
Hikayesi, hikayesi.
Bu üç küçük domuzun hikayesi.
Bir varmış bir yokmuş. Bir varmış bir yokmuş. Bir varmış bir yokmuş.